Selamlarım olsun herkese. Yasemin Yapanar ben. Bilinçli Geyiğe hoş geldiniz. Bugünkü konumuz sınırlar. Çünkü geçen gün bir arkadaşımla birlikteydim. Evine çat kapı gidiyormuş mesela biri ve çok kızıyor evine çat kapı gidildiği için. Eve çat kapı gidilmek saygısızlıktır, insan önceden bir arar diyor. Ve o noktada sınır koymanın ne kadar önemli olduğunu fark ettim. Çünkü o kişiye sorduğum zaman çat kapı evine gelenin anlamasını beklerim diyor. Ama hiçbir zaman bunun onun için bir sınır olduğunu iletişimini kurmamış. Ve karşıdaki insan kendi evine çat kapı gelinmesini seviyorsa o zaman aynısını başkasına da gösterebilir. Ama eğer biz bunun iletişimini açık bir şekilde, şefkatli bir şekilde kurar isek şayet, bu sefer karşımızdaki insana bir sorumluluk vermiş oluyoruz. Benim sınırım bu arkadaşım, bunu aşma sorumluluğu vermiş oluyoruz. Biz de rahatlıyoruz. Karşıdaki insan da aslında fark etmeden bizim gıcığımıza dokunmuyor oluyor. Diyerekten dedim ki sınırlar konuşalım bence. Çünkü bence hayat enerjimizi en fazla tüketen şeylerden bir tanesi hayır demek isterken evet deyişimiz, evet demek isterken de hayır deyip susmalarımızdan kaynaklanıyor. Ve dolayısıyla da ilişkisel olarak yaşadığımız çatışmaların çoğu da zaten sınır aşımından dolayı oluyor. Yani ben eğer kendi ihtiyacımı zaten bilmiyorsam ve o sınırı çizemiyorsam, karşımdaki insandan bu sınıra uymasını talep etmek benim için karşımdaki insana yapılmış bir haksızlık gibi geliyor. Onun için de biz kendi sağlıklı sınırlarımızı koymalı ve karşımızdaki insanların sınırlarına da saygı göstermeliyiz. Ben çok net hatırlıyorum, hiçbir erkek arkadaşımın hiçbir sınırına saygı göstermezdim. Zaten çok net bir şekilde çizemezlerdi bana ama minik minik bilirdim ve söylemediği sürece sürekli çocukları manipüle ederdim bir şekilde ve böyle fark etmeden uyguladığım minik stratejiler vardı. İstediğim olması yönünde, yani bunlar kötü niyetle yapılmış şeyler değil ama benim istediğim olması için minik minik stratejiler, yok trip atardım, yok bilmem ne yapardım filan fişman. Yani zaten ben sınır çizemezken aslında karşımdaki insanların da sınır çizmediğini, sınır ya da çizseler bile onlara saygı göstermediğimi fark ettim. Ve bir şekilde bunun sağlıklı bir ilişki olabilmesi için bu sınırların olması gerektiğine canı gönülden inanıyorum ve deneyimliyorum şu anda. Ben eskiden çok tatlı bir insanken, yani böyle dışarıya aşırı tatlı ve cool'u verirken aslında içeriden bir şeylere alınırdım, öfkelenirdim, içten içe yargılardım, milleti kızardım filan. Ama dışarıdan rahat ve cool dururdum. Ve bugün çok daha şefkatli ilişkiler kuruyorum ve çok daha az insanları eleştiriyorum ve çok daha ciddi sınırlar koyuyorum.
Dışarıdan nasıl görünüyor bilmiyorum ama sınırlarım olduğu için, onları çizebildiğim için, kendimi bu kadar derin tanıyabildiğim için kendimi çok daha güçlü hissediyorum. Ve karşımdaki insana da sorumluluk veriyor oluyorum. Bu da aslında karşımdaki insanın da işine gelmeli. Çünkü beni kızdırdığı bir şey olmuyor hayatta. Çünkü ben zaten o sınırları çizdiğim için onu aşmadığı sürece zaten ilişkimizde herhangi bir kopukluk ya da böyle aksaklık olmuyor. Ve bence olumlu bir benlik kavramı oluşturabilmemiz için çok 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 önemli insanlarla sınır koyabilmek. Tabii ki ben de günün sonunda hiç koyamazken bu sınırları ve hiç insanlarınkine saygı göstermezken Rida ile üzerine çalışa çalışa kendime işte ben nelerden hoşlanıyorum, insanlar ne yaptığında tahammülüm yok, bana nasıl davranılmasını istiyorum gibi sorular sormaya başladım kendime ve bu soruları sordukça zaten yavaş yavaş çıkmaya başladı bunlar, bu sınırlar. Dolayısıyla da diyeceğim o ki tabii ki sınır koyabilmemiz için önce kendi sınırlarımızı bilmemiz lazım. Yani kendimizi derine tanımamız lazım. Onun için insanın içsel yolculuğu olmalı. Yani ben kendimle sağlıklı bir benlik kavram, kavramı geliştireceğim ki bunun için de kendimi bileceğim, tanıyacağım, ne istediklerimi ne istemediklerimi bileceğim ki sınırlarımı bileyim ve kendimi açıklıkla karşı tarafa ifade edebileyim. Yani kullanım kılavuzumu vereyim. O sınırları geçmezseniz de arkadaşlığımızda bir problem olmayacağını açıkça belirteyim. Karşımdakine de varsayım yapmak, acaba ben böyle yaparsam bu kız ne düşünür, sever mi, bunu sevmez mi vesaire diye zaten kafasında yirmi bin tane kendiyle ilgili düşünceleri var. Bir de benimle ilgili varsayımlar yaparak beni anlamaya çalışmasın. Ben ona açıkça kendi sınırlarımı çizeyim, iki tarafı da rahatlatayım diye bir düşüncem var şu anda. Neymiş bu kişisel sınır diyecek olursak şayet, başkalarının bize nasıl davranmasını istediğimize dair tercihlerimizi, ihtiyaçlarımızı ve arzularımızı belirttiğimiz bir duruş bence. Ve bu fiziksel ve duygusal olaraktan ikiye ayrılıyor. Fiziksel sınır bir tık daha da üstünde zaten daha somut olan sınırlar. Yani ittirme kaktırma tarzı, tarzı bir şey de olabilir. Taciz, şiddet gibi daha sert durumlarda olabilir. Ya da bunun hiçbiri olmayabilir. Mesela küçükken izinsiz bir şekilde odana girmiştir. Annen gelmiştir, günlüğünü okumuştur. İşte bilmem bacın gelmiştir, telefonunu karıştırmıştır filan. Bunlar da aslında fiziksel sınır aşımına giriyor. Duygusal sınır aşımı dediğimizde daha sözel sınır aşımı. Yani mesela fazla soru sormak karşındaki insan sana bu aşımı yapıyor olabilir. Ya da karşındaki insan konuşmak istemezken onu zorluyor olabilirsin bir şeylere ki ben bunu çok fazla yapardım. Ben kendi üzerimde ilk çalışmaya başladığım zaman etrafımda kendini benim kadar derin kazmayan arkadaşlarımla konuşurken sen şunu şundan dolayı yapıyorsun çünkü aslında burada böyle bir travman var falan gibi bir şeyler söylerdim ve şu an geri dönüp baktığımda ne kadar büyük bir sınır aşımı olduğunu fark ediyorum. Çünkü herkes kendi zamanında zaten bir şeyleri öğreniyor. Zamanı geldiği zaman o taraflarını açıyor, deşiyor vesaire. Bir belki açıyor, beğenmiyor, kapatıyor, buraya ben sonra bakacağım diyor. Bak, başka tarafına dönüyor filan. Ben karşımdakini böyle sırf haklı çıkmak için deştiğim zaman onun korkunç derecede alanına girmiş oluyorum. Ve belki de çok daha büyük bir travma veriyorum karşımdaki insana. Onun için çok değerli Başkalarının sınırlarını da bilmek ve onları aşmamak bu noktada hakikaten daha da önemli oluyor benim için. Ya da mesela şaka yoluyla yapılabiliyor bu. Yani karşındaki insan ama ne var canım şaka yapıyoruz diyor mesela sana bir şekilde ve o da beni rahatsız ediyorsa aslında iletişimi kurabilmem lazım. Mesela ben sınırımın aşıldığını şöyle anlıyorum. Biriyle buluştum mesela, ayrıldım. İçimden o kişiyle ilgili böyle kafamın içinde sinirliysem, bir şeylerine kızıyorsam, söyleniyorsam, kendimi haklı çıkaracak yirmi bin tane bahane buluyorsam, ona şunu da söylemeliydim, bunu da demeliydim vesaire diyorsam, yani içimden o kişiyle kavga ediyorsam, o zaman anlıyorum ki sınırım aşılmış bir noktada ve onu benim konuşmam lazım. Çünkü benim sınırım aşıldığı zaman hem o içim, içimde o kişiyle kavga etmeye başlıyorum ve benim verdiğim tepkide bir noktada o insanı dışlamaya başlıyorum. Görmüyorum, etmiyorum falan falan böyle ve o dışlama özelliğim benim gerçekten çok tatsız. Karşımdaki insanı çöp gibi hissettirebilirim kendimi. Ve yüzüne bakmıyorum bir şekilde öyle olduğu zaman ve bunu yaptığım zaman kendimden o kadar çok daha fazla soğuyorum ki yani o zaman sınır koyayım bir şekilde. Ne ben kendime onu dışlarken bulayım ne de o kişi kendini dışlarken bulsun ve kendini kötü hissetsin. Sebebini bile anlamadığı bir sebepten dolayı. Onun için bana düşen sorumluluk burada paylaşmak oluyor kesinlikle. Yani bir noktada doluyorum, doluyorum, doluyorum. Bu sefer başka şeylere patlıyorum ve bu da sağlıksız bir sınır oluyor. Mesela biri bana gelip kilo almışsın spora mı başlasan artık? İşte sen de bilmem neyi bir türlü bırakamadın. Sürekli söyleniyorsun bırak artık şu işi filan falan. Bunlar aslında hep göya karşımızdaki insan bizim iyiliğimiz için söylemiş olduğu şeyler. Ama bu gelen yorumlara karşı sınır koymak gerekebiliyor bazen. Ve bu noktada da şiddetsiz iletişim kurmak aşırı önemli. Daha önce şiddetsiz iletişimle ilgili bir bölüm çekmiş idim. Bence geri dönüp dinleyebilirsiniz onu. Çünkü hayır ben bunu istemiyorum falan gibi patlamak değil olay burada. Aslında şefkatle iletişim kurabilmek. Bunu yapabilmek için de insanın tabii ki önce kendiyle şefkatsiz iletişim, şefkatsiz değil, <laughs> şefkatli iletişim kuruyor olması gerekiyor. Şiddetsiz iletişim diyecektim. Yani şöyle mesela bir örnek üzerinden gidelim ki daha rahat anlayalım. Karşımdaki insan geldi bana sen de amma kilo almışsın bilmem ne vesaire filan dedi. Şimdi şunu diyebilirim. Sen bana kilo almışsın dediğin zaman kendimi çok kötü hissediyorum ve kırılıyorum. Senden ricam ben kendim kilo verme kararı alana kadar bir daha bu konuyu açmamam ve eğer bir gün bu kararı alırsam da beni desteklemen. Şimdi bu, bu şekilde iletişim kurduğum zaman bu sefer karşımdaki insana bir sorumluluk vermiş oluyorum. Bak ben bu şekilde böyle bir sınır koyuyorum ve bunları bunları bekliyorum senden. Ve eğer sen beni hakikaten mutlu etmek istiyorsan bu sınırı aşmazsın ve bu şekilde davranırsın. Yoksa çünkü ne oluyor? İçimde biriktiriyorum, biriktiriyorum ben onu. Ya yüzüne karşı sana mı sordum, sana mı, sana ne bilmem ne diye patlıyorum. Ya orada şakaya veriyorum mesela durumu o idare etmek için. Ama ne oluyor? Dönüyorum eve kendi içimde o kişiyle ilgili kavga etmiş oluyorum. İttiriyorum, kaktırıyorum, dışlıyorum, ediyorum vesaire. Hepimizin o gıcık olduğu zaman yaptığı strateji fark etmeden neyse benimki dışlamak. Ben de onu yapıyorum. Halbuki sınır çizebilsem hiç gerek kalmayacak dışlamalara filan pişman.
Ben sınır çizemezken eskiden altında şu da varmış tabii ki. Ben şimdi ne kadar hiç sınır çizmezsem o kadar iyi insan olurum, beni severler, kabul görürüm böyle oh ne mutlu güzel güzel yaşarım diyerekten zaten uyumlu olmak için de sınır çizmiyordum. Ve yani birilerini mutlu edemezsem diye korkuyordum sınır çizersem. İşte o zaman uyumlu olmayacağım, her şeyi yapan kız olmayacağım falan falan. E, en büyük derdimiz de şu hayatta zaten birileriyle bağ kurmak olduğu için altında korktuğum şey aslında ben o sınırları çizersem yalnızlaşırım, İnsanlar beni sevmez gibi bir kısım varmış. Bunu sonralardan fark ediyorum tabii ki. Onun için de ne oluyordu? Çizmiyordum o sınırı. Ondan sonra işte bir, bir gıcık olduğum bir şey yaptıkları zaman nasıl anlamazlar vesaire filan falan gibi içimden kavga ediyordum. Ve kendime yabancılaşıyordum bir noktadan sonra. Çünkü benim ailemden gelen bir koduma göre birine hayır demek sanki onu cezalandırmak gibi geliyordu. Onun için her söylenene evet diyeyim, herkesin her istediğini yapayım gibi bir sevgi alma metodum vardı karşıdan. Ve hayırın tonlaması o kadar önemli ki aslında. Yani birine hayır diyeceğin zaman onun hayır bu benim sınırım vesaire gibi kavgayla söylemek var ya da şiddetsiz iletişim metoduyla söylemek var. Aslında hayır kelimesi tek bir cümle kadar değerlidir. Hayır dersen hayırdır zaten o. Ben o hayır demeye korkuyordum bir noktada ve çok mu sert olurum falan falan diye böyle bir moda girerdim. Halbuki şu an ne yapıyorum? Hayır şu an konuşmak istemiyorum diyorum mesela karşımdaki insana. Ve eğer hayır derken sert değilsem o zaman zaten sıkıntı yok. Ama hayır derken karşımdaki insana bu söyleyişim öfkeli ve sert çıkıyorsa demek ki bununla hala daha aşağıdan bir öfke var ve o öfkenin altında zaten deştikçe deştikçe ne çıkabilir? Benim için yeni bir öğrenme şeyi oluyor. Onun için şu anki algımda benim için sınır koymak cezalandırmak demek değil. Yani birine hayır demek kötü bir şey olmak anlamına gelmiyor ve çocuklukta böyle öğretildi bize. Ve şu anda görüyorum ki çocukluktan gelen sağlıklı bir sınır algım yokmuş benim meğersem. Hazır çocukluğa girmişken tabii ki o zaman bu sağlıklı sınır çizememe halimizin nereden geldiğini konuşalım. Bir podcast bölümü olsun da sıfır yedi yaşa dönmesin diyeceğim ama öyle bir şey yok biliyorsunuz. <laughs> Onun için gene döndük dolaştık sıfır yediye geldik. Çünkü aslında sağlıksız sınırlar tabii ki aileden başlıyor ilk başta. Yani kişisel sınırı bizim ilk öğrendiğimiz yer çok bariz bir şekilde ailemiz. Şimdi ben size birkaç tane örnek vereceğim. Bilin ki bunlar en sınırlar, en uçlar yani. Hani buna göre siz kendinizi ortalarda bir yerde konumlandırırsınız. Birincisi hiç sınırın olmadığı aileler. Bu genelde <laughs> Türk toplumları bir tık böyle. Sevincin, hüzünün, acının, mutluluğun falan böyle her bir şeyin birlikte yaşandığı. Burada birazcık bireysellik olmuyor. Ve ne zaman ki sen büyüyorsun, ediyorsun, aileden biraz uzaklaşmak istiyorsun, sınır koymaya çalışıyorsun falan. Bu sefer aile seni sadakatsizlikle falan suçluyor. İhanet ediyorsun sen bize vesaire falan falan diyebiliyor sınırı çizmeye kalktığın zaman. Ya da bazı aileler var ki bunlarda da sınırlar bir tık fazla belirli oluyor. Bu sefer de bireyselliği güzel kavruyor çocuk ama yakınlık kurmakla ilgili sıkıntı yaşayabiliyor. Mesela bazı aileler vardır ya istem dışı Kuzenin şu okullara girdi, abin kadar çalışkan değilsin vesaire gibi böyle bizim mütemadiyen birilerine kıyaslıyor. Biz de zaten birilerine kıyasladıkça kendimizi her kıyaslayan insan gibi yetersiz hissediyoruz. Onun için zaten bu da çocukluktan geliyor. Böyle olduğu zaman, çok karışan aileler falan olduğu zaman da çocukta zaten bir noktada büyüdüğü zaman ıah falan diye rest çekme durumu oluyor ve düşün yakamdan, bırakın beni, rahat bırakın, nefes alamıyorum gibi bir noktaya gelebiliyor. Onun için çocuğu gene ittiriyor oluyoruz. Bunlar da işte mesela benim bir erkek arkadaşım vardı. Mütemadiyen annesi abisine kıyaslıyordu onu. Abisi çok başarılı bilmem ne filan fişman diye. Ne oluyor? Ben de işte çocuğa diyordum ki işte bana biraz daha şefkat gösterir misin vesaire dediğim zaman ben böyleyim, bana karışma, işte benim sınırımı aşmaya çalışma filan gibi alakasız patlamalar yaşıyordu. Lan diyorum ne alakası var, şefkat istedik, çocuğun söylediğine bak filan diye. O da işte zamanında atamadığı için ailesine, o sınırı çizemediği için böyle minicik bir şey istesen bile sanki çok büyük bir sınırına giriyormuşsun gibi bir korkuyla sana tepki verebiliyor ister istemez. Tabii ki en ideali sınırların net olduğu ve duyguların da paylaşılabildiği bir aile kurmak. Böyle uzaktan atıp tutmanın kolay olduğunu biliyorum. Ailem bile yok. Yani kendime kurduğum bir ailem yok. Dolayısıyla konuşmanın kolay, uygulamasının zor olduğunu biliyorum. Ama doğrusunu yapmak sanki buymuş gibi geliyor. Yani bizim kültürümüzde çok fazla yok ama inşallah çocuğum sen istediğin gibi ol, ben buradayım diyen bir aileler kurabiliriz diyor umuyorum. Bu da çok net aslında, hani bu evin böyle böyle kuralları var. Ama senin ihtiyaçların neler, senin için ne yapabilirim diye bildiğimiz zaman zaten çocuğa aslında hani hem sınırların var deyip hem de duygularını paylaşabileceği bir alan açmış oluyoruz. Ve de çocuğa bir birey gibi davranıyoruz. Bu sefer de çocuk bireyselliğine bir sınır ihlali yaşamıyor ileride bir noktada. Çünkü meğer zaten çocukların kendini güvende hissedebilmesi için sağlıklı sınırlara ihtiyacı var imiş. Yani zaten çocuk için de yapabileceğimiz en güzel şey sağlıklı sınırlar koyabilmekmiş. Hem onun tarafından hem kendi tarafımızdan. Efendim, her olayda söylediğim gibi ailemizin fark etmeden sınırımızı aşmış olması bizim suçumuz değil. Ama yetişkin olarak bizim görevimiz bunu fark etmek, sorumluluğunu almak, dönüştürmek ve bunun üzerinden ilişkiler kurmak. Onun için dönüp gene ailemize vay efendim sen benim günlüğümü karıştırdın falan falan gibi şeyler çıkıp burada podcast'ı kapatıp ananıza babanıza yük- yükselmeyiniz, yüklenmeyiniz. Biz sınır koymaya başladığımızda arkadaşlar karşı etrafımızdaki insanlar, karşımızdakiler bir tık garipseyebiliyorlar. Çok normal, nereden çıktı ve birazcık sert gelebiliyor yaklaşımımız ister istemez biz sert olmasak bile. Bu noktada şunu yapmak çok önemli oluyor. Benim sınır çizmem seni neden rahatsız ediyor, neye ihtiyacım var diye sorabiliriz karşımızdaki insana. Çünkü o da duygularını net bir şekilde ifade etmekte sıkıntı yaşayabilir.
Ve kendi üzerine alınabilir. Yani ben bir şey mi yaptım acaba onu kırmak için filan falan, niye benden uzaklaşmaya çalışıyor diyebilir. Halbuki bizim amacımız orada uzaklaşmak değil, kendimize yakınlaşmak. Dolayısıyla karşımızdaki insana da yakınlaşmak. Onun için bunu net bir şekilde açıklıkla paylaşabiliriz. Niye bu sınırı koymaya çalıştığımızın ondan uzaklaşmak demek olmadığını. Ha baktın sen sınırlarını koydun, karşındaki insan hala daha sana mık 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 söyleniyor. O zaman zaten miladı dolmuş bir ilişki olabilir. Oradan bir müddetliğine arayı soğutmak ve uzaklaşmak mantıklı olabilir. Tabii ki şöyle bir şey de var. Bu sınırlar mütemadiyen değişiyor. Çok normal çünkü biz zaten değişip dönüşüyoruz. Onun için bir kere sınırımı koydum. Şimdi arkama yaslanırım, bundan sonrası onda gibi bir şey değil. Bu sınırlar genişleyebilir, daralabilir. Bunları hep karşımızdaki insanla paylaşmak, kontratlarımızı, ilişki kontratlarımızı sık sık yenilemek gerekiyor olabilir. İnsanlarla olan ilişkilerimizde suistimal edilmiş gibi, kullanılmış gibi hissetmemizin sebebi aslında sınırlar koyamamış olmamız ve insanlara sorumluluk yüklemekten olan korkumuz. Biz kendimizi ve başkalarını olduğu gibi kabul ettikçe daha şefkatli olmaya başlıyoruz aslında. Ve bizi kandırdıklarında, bizden faydalandıklarında insanları kabul etmenin zorlaştığını biliyorum hakikaten. Ama gerçekten kendimize şefkatli olmak istiyorsak işe sınırlar koyarak ve insanlara sorumluluk vererek başlamamız gerekiyor. Bu anlattıklarım böyle konuşurken, bu bilgileri oradan buradan edinirken vesaire böyle dinliyoruz, hepsini biliyoruz falan ama işi biliyorsunuz pratiğe dökünce oluyor. Yani bu podcast sonrası birazcık yazın, çizin, düşünün üzerine. Çünkü bilmek yetmiyor bir şeyleri. Dönüşüm dediğimiz şey bilmekle değil, bildiğimiz şeyleri hissetmekle, ona alan açmakla başlıyor. Şimdi bugün konuştuğumuz şeyler burada aileden gelen minikli travmalar vesaire filan. Travma dediğimiz şey illa çok büyük bir şey olması gerekmiyor. Tam, travma dediğin şey tamamlanmamış döngü demek. Yani biri benim sınırımı aştı, çok kızdım ve ben onu ifade edemedim ve hala düşündükçe sinirleniyorsam zaten o zaman çünkü kendimi yeterince açık bir şekilde ifade edemediğimi ve onun için de sistemden atamadığımı bugün artık öğrenmiş bulunuyoruz. Ve asıl dönüşüm dediğimiz şey de alınan bilgiler üzerine çalıştığımız zaman gerçekleşiyor. Onun için bize düşen şey burada sinirlendiğimiz, kızdığımız, alındığımız şeyleri karşımızdaki insanla şefkatli bir şekilde şiddetsiz iletişim metoduyla paylaşmak ve karşımızdakine sorumluluk vermek. Şimdi bu söylediklerim size mantıklı geliyorsa ve nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız birazdan vereceğim soruları yanıtlayarak başlayabiliriz bence. Birinci sorum, etrafta yapılmasını istemediğin beş şeyi yaz. Yani bunlar biraz daha genel şeyler. Yalan söylenmesini sevmiyorum. İşte milletin arkasından konuşulmasını sevmiyorum. Telefonlarımın açılmasını sevmiyorum gibi gibi. İkincisi, bana yapılmasının hoşlanmadığım beş şey ne? Ve bunları en çok yapan kişiler kimler?
Son soruda kendimi nasıl ifade etmek isterdim? Bunu yazmak da çok güzel olur. İfade ederken de biliyorsunuz önce gözlem yaparak, sonra ne hissettiğimi paylaşarak, ondan sonra ihtiyacımın ne olduğunu bahsederek ve karşımdaki insan hayatımı zenginleştirebilmek için benim için ne yapabilir açıkça yazıp sonra da bunların iletişimini kurmaya başladık mı bence bu sınırlar tatlı tatlı şefkatle çizilmeye başlayacak ve güzel günler göreceğiz. Güneşli günler diyorum ve gelecek bölümlerde kavuşmak dileğiyle.